Merhaba değerli teknoloji severler. Bu videomuzda sizlere nano cam kesme makinamızı tanıtacağım. Makinamız burada. Yaklaş kardeşim. Birbirinden güzel edge kavisli ekranlarınızın kırılmaması için güzel bir nano cam takmamız gerekiyor. Şimdi sizlere örnek olarak bir Note on üç Pro Plus var. Ona bir nano cam takacağız. Üstünde var zaten. Hemen bir tane de çıkarıp takacağız. Şöyle gördüğünüz gibi nano. Yaklaş kardeşim. Bu şekilde gönderiyoruz. Buradan diyafram kesme yapıyoruz. Telefon. Bu arada değerli teknoloji severler, tüm teknolojik aletlere nano cam kesilir. Şehirler arası kargomuz da mevcuttur. Mersin içeriden teslim de yapılır. Toplu şu şekilde isterseniz de size gönderim sağlarız. Modelini yazmanız yeterli. Şimdi tekrar yaklaş kardeşim. Telefona basıyoruz. Redmi. Buradan Note on üç Pro artı oluyor. Front. Hangisi? Front shell. Evet, kesmeye başlasın. Şimdi nano kesim makinesi. Ya Allah bismillah. Gel yaklaş kardeşim, güzelce yakından çek. Evet. Kesim işlemimiz bitti. Şurada ayracımızı alalım. Evet. Önce telefonumuzu siliyoruz. Değerli dostlar. Üstündekini çıkarmadan siliyorum Özgür. <laughs> Şu üstünde bir jelatin var zaten, onu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar saydam, şeffaf ve güzel. Şunu atalım. Ekranımızı güzelce silelim. Bunu bu şekilde çıkartıyoruz değerli dostlar. Ortam biraz tozlu. Yok, temiz ya tozlu. Ondan dolayı şey yapmaya gerek yok.
Şöyle üstten geldi. Şöyle hemen yapıyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz değerli dostlar. Hı hı. Şöyle çıkartıyoruz. Evet. Cihazımız şu anda hazır. Şu baloncukları da aldık mıydı? Tamam. Gördüğünüz üzere cihaz tertemiz oldu. Oval şekilde. Hatasız, pürüzsüz gibi duruyor. Evet arkadaşlar, video çekerken bir on altı Pro Max geldi üzerine. Bana da nano çek abi dedi. Hemen dedi <laughs> çekelim. Video çekmek istedik, izin istedik. Kabul etti sağ olsun kardeşimiz. Şimdi bir on altı Pro Max'te de şimdi hayalet var üzerinde. Normal kırılmaz hayalet var. Şimdi bunu çıkaracağız. Üzerinde bir nano çekeceğiz. Şimdi hemen bir on altı Pro Max'imiz de hem güzel oldu. Biz fakiriz baba. <laughs> on üç Pro kullanıyoruz. Şimdi ben hemen on altı Pro Max'i yapayım.
Evet, şu an, evet şu an çek kesim de başladı. Bu arada üstündekini çıkartalım. Artık bunlara son. <laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Allah Allah. Orada koyamadık ya.
Evet değerli dostlar, bu da bitti. Şöyle göründüğü gibi tertemiz oldu. Şurada hafif bir şey olabilir. O da ısındıkça geçiyor zaten. Güle güle kullansın değerli kardeşim. Evet, bunu da eklemek istedik videoya. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.